Olay Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Ali Emiri 1. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki kişi arasında plazada bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede silahın çekilmesiyle ortalığı alevlendirdi. <laughs> Taraflardan birinin ateşlediği silah tutukluk yapınca dipçiyle saldırıp birbirlerini darp etmeye başladılar. Olayda iki kişi yaralandı. Bağırma seslerini duyan çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara olay yerine yapılan ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırarak tedavi altına alındı. Öte yandan güvenlik güçleri olayla ilgili bir kişiyi gözaltına alarak ifadesini almak üzere karakola götürdü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.